Merhaba bez bebek sever dostlar. Bugün sizlerle birlikte bez bebek dikiminden önce kumaş ve kalıp bilgisi hakkında ufak tüyolar vermek istiyorum. Çünkü bunlar önemli detaylar. Bunlara dikkat etmediğinizde çok istediğiniz bir bebek elde edemeyebiliyorsunuz bazen. Zamanla bu deneyim oluşuyor. Ben size en başından özellikle yapıyorsanız bu konuda yardımcı olabilmek için bu bilgileri kısaca vermek istiyorum. Öncelikle kumaş tercihiniz nasıl olmalı noktasında şunu söyleyebilirim. Bu yapacağınız bebeğin türüne göre aslında değişen bir olgu. Örneğin yüz boyaması yapacağınız böyle bir bebekte tercih edeceğiniz kumaşın türü mutlaka esnek olmayan, boyayı iyi alabilen, akfil, keten türü dediğimiz ince kumaş türleri olacaktır. Çünkü boyamaya çok daha elverişliler, boyayı tutma kapasiteleri iyi, dağılma özelliği göstermiyorlar. Bu nedenle boyama yapacaksak tercihimiz genellikle nerede bulabilirsiniz? Akfil türünde kumaşlar olacak. Piyasada bulabilirsiniz. Ben internet sitesinden bez bebek malzemeleri satan siteden temin ediyordum. Böyle yerlerden bulabilirsiniz. Kullanacağımız kumaş türü bu bebekler için akfil diyoruz. Trikoton türü de kullandım ben. Biraz daha buna göre esnek bir kumaş ve biraz daha ince bir kumaş. O da mümkün. Eğer ten rengini bulduysanız bu tonlarda trikoton da gayet uygun olarak kullanabileceğiniz kumaş türlerinden. Bebeğinizin türü şu an yanımda Waldorf dediğimiz bebekten yok maalesef. Atölye korona nedeniyle şu an için geçici bir süre kapalı. Orada kaldı aslında diğer bebeklerim ama yanımda kumaşı Waldorf kumaşı olan bir bebek örneği vereyim. Bu tip kumaşlar aslında yün malzemeyle doldurulan doğal içerikli yapılan bebek türleri. Evet, yapmak istediğiniz bebek bu örnekte olduğu gibi daha kilolu, örneğin göbeği olan, hafif küçük bir poposu olan bir bebek türü ise kullanmanız gereken kumaş daha esnek bir kumaş olmalı. Ama esnek kumaşta aslında ben bu bebekte boyama yapmışım. Tabii ki yapılabilir ama özellikle esnek kumaşlar işlemeye çok daha elverişli kumaşlardır. Boyayı diğeri kadar güzel almayabilir, dağılma ihtimali olabilir veya çizgiler oluşur boyanın alt tarafında. Onlar sizi rahatsız edebilir. Yakından da bakabilirsiniz. Boyanmıyor değil, boyanıyor ama aslında bu tür kumaşlar dediğim gibi Waldorf bebeklerde de kullanılan daha çok işleme türünün yapıldığı kumaş türleridir. Böyle bir bebek yapacaksak da o zaman Bu örnekte görmüş olduğunuz gibi aynı kumaştır, sadece tonları farklı. Oldukça esnek, bakın şu şekilde göstereyim, neredeyse bir çorap kadar esneyen bir kumaş. Waldorf bebek kumaşı. Bu tipteki kumaşları tercih edip alabilirsiniz. Daha yumuşak içerikli bebekler olacaktır. Veya bu bebekte görmüş olduğunuz gibi polardan tamamen çalışmak istediğinizde, ki bunun kalıbı da farklı tabii ki diğerlerine göre. Böyle bir bebekte polar içinde yumuşak, daha rahat oynanabilir bebekler tercih ettiğinizde kullanabileceğiniz kumaş türü polar ve benzeri olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi boyamaya uygun olmadığı için ne yaptım bunlarda? İşlemeyi tercih ettim. Sadelik olarak da güzel oluyor. Bu açıdan tercih edebilirsiniz bu kumaşları da. Şimdi bizim yapacağımız bugünkü bebek boyamaya üzerinde çalışacağımız bebek türü olacağı için bu bebeğimiz olacak ve onun kalıbı olacak. Bebeğin şu şekilde yan taraftan mesela kolundaki düğmeyi şöyle tutayım, görebiliyorsunuz. Buradan bebeğin kolu 360 derece dönebilir. İstediğiniz kadar. Eklem yapmış olacağız. Aynı zamanda bu eklemin aynısı bacak kısmında da var. Şurada da bir düğmeyle ve karşı tarafında yine bebeğin hareket kabiliyetini ne yapmayı, oluşturmayı sağlayan kısım olmuş oluyor. Böyle bir bebek türünde kullanacağınız vücut kalıplarınız örnekte görmüş olduğunuz gibi bir beden, kol, bacak, yön yok bunlarda, her ikisi için de kullanabiliyor ve kafadan oluşuyor. Kumaşımız akfil. Kumaşın yönünü hafif esneyen yönü ene doğru almanız tercih edilir. Daha rahat doldurma sağlar çünkü. Ortadan ikiye katlıyorsunuz ve bir bebeği çıkarabileceğiniz alan kadar alanı toplu iğne yardımıyla tutturarak çizmeye başlıyorsunuz. Burada çift kat kumaş yapacağınız için şu şekilde tutturursanız ve bir de uçan kalem tercih ederseniz kumaşın arka tarafında da özellikle leke bırakmayacaktır. Şu an için benim de uçan kalemim maalesef bitmiş. Ama ince bir kalemle bunu ne yapacağım? Çizeceğim. Bu şekilde yerleştiriyorum. Aynı şekilde ayak kalıbını da öyle. Bu kaymamasını sağlayacak ve hafifçe çiziyorsunuz. Boyun görmüş olduğunuz gibi çok ince değil. Çünkü doldurmayı buradan yapacağız. Açık kalan kısmı olacak. Eğer o kısım benim için zor derseniz bebeğin alt tarafından da bir açıklık bırakıp oradan daha rahat bir şekilde doldurabilirsiniz. Bu da bir tercih yöntemi. Orada olay biraz daha size kalmış. Ben genellikle boyun açık bırakarak burada daha düzgün bir dikiş olsun diye O kısmı açık bırakmayı tercih ediyorum. Beden kalıbını çizersiniz. Bacakta da şu an ters koydum. Şöyle yapalım. Bakın okla gösterdiğim yerler dikişte açık kalacak olan taraflar olacak. Buradan şöyle bir işaretleme yaparak dikişte orayı es geçmemek için işaretliyorum ve çiziyoruz. Ayak kısmına geldiğinizde burada şu alanı açık bırakacağız arkadaşlar. Burası dikilmeyecek. Onu tekrar dikiş sırasında göstereceğim. Ayak şeklini vermeye sağlayıcı bölüm burası çünkü. Şurayı açık bırakarak ama yine çizebilirsiniz keseceğiniz boyutu belirlemek için. Yukarı doğru yine hafif çizerek ne yapıyorum? Birincisini tamamlamış oluyorum. Bu şekilde diğer ayak ve kolları da yerleştirerek vücut kalıbını dikerek çıkabilirsiniz. Kafa kalıbından da hemen aynı videoda söz etmek istiyorum. Burada da şöyle yapıyorum. Bakın bu kafa kalıbımız iki türlü de kullanılabilir. Özellikle boynu rahat takabilmeniz adına bebeğin baş kalıbını bir kez de ortadan ikiye katlayarak çizeceğiz. Onu göstereceğim. Kumaşın şöyle yapalım. Önce çift kat yönünü ne yapıyorsunuz? Kumaşı kalıbı katladığınızda yerleştiriyorsunuz çift kat yönüne. Ve buradan şöyle biraz daha ortaya alayım. Bakın şuraya kadar olan kısmı çiziyorum. Dikilecek olan alan. Hemen hemen bir 2 santimlik boşluk bırakıyorum. 2 santimden sonrasında çiziyorum. Ve burayı çizmesem de olur. Benim için önemli olan dikişte şuranın görünmesi. İşaretledikten sonra bunu iğneliyorum ve oradan kesiyorum. Yani bu şekilde çıkarıyorum. Kesilmiş burada bir parça var. Onun üzerinde de anlatabilirim. Bakın şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bu kısım açık. Şöyle çizmişim ve buradan bir pay bırakarak bunu ne yapıyorum? Makinede şu kısımları ve burayı dikiyorum. Daha sonra bu şöyle dikili olduğunu düşünelim. Evet. Açtığınızda bu şekilde ortada şuralar dikiş yeri olmak üzere bir boşluk alanı kalacak ve oradan elyafı doldurmanızı ve bebeğin boynunu yerleştirmenizi sağlayacak olan kısım olmuş oluyor. Dolayısıyla dikerken de bu iki parçanın üzerine tek kat çizdiğim, yani şu şekilde çizdiğim bebeğin kalıbını, yüz kalıbını yerleştiriyorum.
Birlikte iğneliyorum bunu da. Tabi diğeri dikili olmak üzere. Önce onu diktikten sonra etrafını komple dikiyorsunuz ve arkadan doldurma yeriniz açık kalacak. Onu da dikiş videomuzda tekrar size göstereceğim. Evet. Kalıplarımız bu şekilde. Bu bebek için bu videoda. Şimdi dikiş kalıbında buluşmak üzere. Hoşçakalın diyelim.